Evet, bugün Ayşe Hüma ile bir yarışma yapacağız. Ee, bu yarışmamız ne ilahi ne de sohbet. Bu yarışmamız matematik. Ee, millet olarak matematiği çok sevmeyen bir milletiz. Ee, biraz gerçekten o konuda sıkıntımız var. Ama Ayşe Hüma dedi ki baba bu çarpım tablosunu ben ezberledim. Ee,
Öğretmenimiz yarışma yapacak e, okulda.
evet.
O yüzden sular seller gibi ezberleyin dedi. Ben de babamla çalışıyordum. Aklımıza böyle bir yarışma geldi. Biz de yapalım dedik.
Hadi bakalım o zaman başlayalım.
Hı hı.
Ee, Ayşe Hüma'cığım Bismillahirrahmanirrahim diyerek dört kere sekiz,
Ee, otuz iki.
beş kere dokuz,
beş.
altı kere beş,
Ee, otuz.
yedi kere iki,
on dört.
kaç?
on dört.
yedi kere iki on dört, dokuz kere üç,
dokuz kere üç yirmi yedi.
Ayşe Hüma'cığım, ee, yedi kere on, <laughs> sekiz kere üç,
yetmiş. Ee, sekiz kere üç yirmi dört.
evet, üç kere beş,
on beş.
sekiz kere beş,
kırk.
sekiz kere bir,
sekiz.
dört kere altı,
Ee, dört kere altı yirmi dört.
evet çok güzel, dokuz kere yedi,
Ee, dokuz kere yedi altmış üç.
kızım hepsini biliyorsun sen ya, dört kere üç,
on iki.
Allah Allah, iki kere beş,
on.
evet, dokuz kere dört,
Ee, otuz iki, otuz altı.
evet. Yani hemen hemen sormadığımız bir şey kaldı mı Semir?
yedi kere yedi. <laughs> kırk dokuz.
<laughs> Hadi bir de iki kere sekiz.
Ee, on sekiz. Aman on sekiz demişim, on altı.
Evet eyvallah. Artık notu siz verin. Ayşe Hüma'cığım yani çarpım tablosunu sular, seller gibi ezberlemiş. Eyvallah kızım. Allah yolunu bahtını açık etsin.
İnşallah.